Kardeşler selamünaleyküm. Hayırlı günleriniz olsun. Arkadan da çok sorulduğu için burada bilmiyorum ne kadar, burada da varmış birkaç tane. Bunu cevap vermek zorunda kaldım çünkü benim aslı vazifelerimden bir tanesi de şimdi anlatacağım vazifemdir. Bazı nushalarda bazı tabirlerin farklı olması nereden kaynaklanıyor? Şimdi ben bunun içinde 1985'te bulundum. Sungur abi Allah rahmet etsin Sözler Yayın Evi'nin sahibidir. İhlas Yayın Evi'nin sahibi Allah rahmet etsin Sait Özdemir abidir. Envar Yayın Evi'nin sahibi Abdullah Yeğin abi, Ahmet Aytimur abi, Hüsnü abi, Bayram abi, Ceylan abi, Tahiri Mutlu abi, Mustafa Gül abi. Yani bütün o bildiğimiz abiler oradaydı. Bu Sözler Yayın Evi ile Envar Yayın Evi'nin karşılaştırmalarını 1985-86'da Fındıkzade'de yapıldı. Bunu kimse bilmediği için ben bunu çıkarmak bana vaciptir. Bunları anlatmam. Orada mukayese ederlerdi. Yani Sözler Yayın Evi ile Envar Yayın'da bir sıkıntı yok. İhlas Yayını da orada Sait abi olmadığı için bir şey diyemiyor. Sungur abi o sabah gelirdi, akşam giderdi, mesai yapardı. Rüştü abilerle vesaire Fındıkzade'de Sözler Yayın Evi ile Envar'ı karşılaştırırlardı. Allah selamet versin. O da şu anda sağ. Sözler Yayın Evi'nin o zaman bu işle alakalı bir abi vardı. Adını unuttum böyle. Benim gibi beyaz saçlı bir abi, ihlaslı bir abi. O geliyordu Ahmet Özertan'la. Şu anda Envar Yayın Evi'nin tabi tahsil ve tanzimi şu anda Tevruz'da gene yapılıyor. Şimdi bu tür farklı tabirler Hüsrev abi'den kaynaklanıyor. Hüsrev abi bazı tabirleri kendisine göre değiştirmiş. Maalesef. Maalesef bazı yazıcı kardeşlerim kızacak ama bana kızma kardeşim, tarih bu. Tarihi söylemekte tarihin suçu yok. Tarihi oynayanların suçu var. Ben şimdi tarihçiyim. <clears throat> Tarihi söyledim diye benim ne suçum var? Kitabın ne suçu var? Kitap söylüyor. Keşke dediğim olmasaydı ama öyleymiş. Şimdi Hüsrev abi 1956'da Ustad'dan ayrıldı. 1956'da Ustadsa sebebi Ustad Hazretleri Latince'ye ruhsat verdi. Hüsrev abi buna karşı çıktı. Bu herkesçe malumdur. Bu başka bir şey değil. Ustad'ın bu şeyine Latince'ye ruhsat vermesine karşı olunca 1956'dan ayrıldı. Ustad ondan sonra 1960'a kadar 4 sene yaşıyor. 60. Ve Ustad Hazretleri hiçbir zaman Latince okumadı ama yanında okutturup tavsiye etti. <clears throat> Mesela Hutbe-i Şamiye'nin uzunluğu o kadar değil tabii. Bu hutbe bu kadar olur mu Şam'da? Ustad 1952'de o Hutbe-i Şamiye'nin aslını kendisi eklemeler yaptı. Tamam, eklemeler yaptı. Bugünkü hale geldi. Bazı tabirlerde Hüsrev abiyle çatışması Hüsrev abiden kaynaklanıyor. Ustad böyle Barla'da geçiyor. Bazı şeyleri yetki veriyor. Ama Hüsrev abi bu yetkiyi kullanıyor, değiştiriyor. Hulusi abi Allah rahmet etsin Elazığ'daki ustadın birinci derecede İhlas'ta birinci derece talebesidir. İhlas'ta Hüsrev abi ise Nur'un katibidir. İhlas'ta Hulusi abidir. Yani alimde Mehmet Feyzi abidir Kastamonu'da. Müdebbirlikte Ferasette Zübeyir abidir. Siyasi arenada Risale-i Nur'un serbestiyetine koşma koşturmayı Sungur abidir. Avukatımdır diyordu. Müdafalarda Ahmet Feyzi abidir ustadın, avukatım diyor. Ama siyasi görüşmeleri Sungur abi yapardı. Allah mekanı cennet etsin hepsinin Allah şefaatine mazhar etsin bizi. 1956'da ustaddan ayrılınca Hüsrev abi, o siz kendinize göre tabirleri şey yaparsınız. Oysa bu ustadın bir imtihanıydı. Yani şey yapardı yani böyle. Ama Hulusi abi dedi ki estağfurullah ustadın bir kelimesine Barla'da öyle geçiyor. Barla'da görürsünüz. Bir kelimesine dokunmayı, kelimesini büyük cinayet kabul ederim diyor. Ama maalesef Hüsrev abinin hattında geliyor o farklılık. Peki ille kendisi mi değiştirdi? Hayır. Mesela Zehra Yayınları var. Onun kitaplarında Said Nursi yazmaz, Vilayet-i Şarkiye yazmaz. Said-i Kürdi yazar, Kürdistan yazar Vilayet-i Şarkiye yerine. Evet, onlar var mı? Var. Eski eserde hep çoğunlukla öyleydi. Hasan-ı Lazi, Hasan-ı Çerkezi, Hasan-ı Kürdi böyleydi yani. Çünkü eyalet eyaletti. Türkiye'nin coğrafya durumu öyleydi. Ustad Hazretleri sonra bu menfi milliyetçiliği İngilizler hotlattığı için, yani eskide bir insanın Kürtçe konuşması, Lazca konuşması İstanbul'da ve künyesini o şekilde söylemesi, Said-i Kürdi, Hassani, Çerkezi demesi sorun yoktu. Çünkü bu hassasiyeti yoktu. Sonra baktı Ustad gelecekte bu milliyetçilik menfi olarak kullanacak ki bunu Mesnevi'de de söylüyor menfi milliyetçiliğin ne kadar zararlı olduğunu mektubatta da.
Bu sefer Said Kürdi, Said Nursi yaptı. Kürdistan yerine Vilayet-i Şarkiye diye kendisi değiştirdi. Met Zehra şimdiki yayınlarını o zamanın o ustadın şeyini almış. Kürdistan'ı almış. Niye? Zehra menfi milliyetçilik yapar. Nasıl kafatasçılar var, MHP'liler böyle Türkçülük. Zehracılar da Kürtçülük yaparlar. Yani dairemizin içindeki menfi milliyetçiler onlardır. Bunları bilmeniz lazım. Onlardır. Dolayısıyla evet dershanelerinde menfi Kürtçülük yapılmıyor ama eserlerinde bu. Ustad bunu değiştirmiş. Değiştirdiğini kale almıyorlar. 1956'da Hüsrev abi Ustad'dan ayrılınca Ustad'ın daha 4 sene sağ yaptığı değişiklikleri Hüsrev abinin malumu değil. Hüsrev abi tabi ayrılınca 4 sene sağ Ustad tavsiye ediyor devamlı. Sungur abinin hatırasında benim okumadım, kendisi bana canlı orada söylerken 4 defa Latinceyi okutturmuş yanında. Yanında okuttur, biz okurduk dedi, o tavsiye ederdi. Dolayısıyla çıkarma, ekleme ona aittir. Yetki çünkü o müellif. Dolayısıyla Hüsrev abi bunları bilmiyor. Çıkarımları ve değişiklikleri bilmiyor. Bilmediği için o farklılık geliyor. Farklılık oradan geliyor. Peki Diyanet'in basım evindeki farklılıklar var. Onu ne demektir? Diyanet'i de anlatayım. Elmalılı Hamdi Yazır'dı galiba. Diyanet İşleri Başkanı. Yani Ustad kaçtaydı ya? 1956'dan önce miydi? Diyanet İşleri Riyasetine yani başkanlığına Ustad bir tane külliyat yazdırıp veriyor. Bak şimdi. Tarih önemli değil. Hangi tarihte verdiği önemli değil de mantığı yakalayın. Ustad Diyanet Başkanlığına yani Diyanet Riyasetine külliyatı veriyor. Yani şu anda Diyanet İşleri Başkanlığı'nı Mehmet Görmez'in sağ olsun Risale-i Nur'u esas alıp ona göre bastırması Ustad'ın gönderdiği resmi Diyanet kayıtlarına giren kitaptandır. Ama Ustad ondan sonra Diyanet İşleri Başkanlığı'na gönderdikten sonra bazı şeyleri ekleme yapmış, çıkartma yapmış. Ama Diyanet İşleri Başkanlığı'nda olan külliyatta bu ekleme çıkartma yok. Dolayısıyla yanlış mıdır Diyanet'in? Bazı velveleciler var. Bilmedikleri için biraz bilmiyorsan bari ehline sor yani. Ehline sor. Daha yaşıyor Hüsnü abi, ustadın talebesi varis. Ve tasihin başında o.
Diyanet İşleri Başkanı ile Reis-i Cumhur'la Risale-i Nur'un basılmasında Mehmet Görmez Diyanet İşleri Başkanlığı ile devamlı dirsek temasında ve basılmasında beraberler. Bari ustadın varisi, mutlak varisi olan Hüsnü abi sağ, bari ona sor. Velvele verip de insanların midesini bulandırmaya çalışıyorsunuz bilmeyerek tabii de. Yok Diyanet Risale'ni tarif ediyor. Bilmiyorsan bilmiyorum de ya. Bilenin nazarına ne kadar maskara oluyorsun. Demek ki ustad Diyanet Riyasetine gönderdiği külliyatla ondan sonra 4-5 sene daha yaşıyor. Ekleme ve çıkartma yaptığından Diyanet'e gönderdiği kitapta bu yok. Diyanet de bize diyor kardeşim biz diyor demek istiyor. Bize bu resmi geldi mi? Resmi kayıtlara bu mu girdi? Biz bunu esas alırız. Ondan sonra ne yaptı ne etti biz bilemeyiz. Bizim böyle şeyimiz yok. Deyince bu farklılık da oradan kaynaklanıyor. Tamam mı arkadaşlar? Yani böyle bir tarihi süreci bilin. Hüsrev abinin ustaddan son zamanlarında 4-5 sene ustadın yanında değil. Yani bu tarih gösteremezsiniz. Bir defa ustadla beraber olduğu yok. Yani böyle bazıları itiraz edebilir. Olur mu ya? Maalesef 1956'dan sonra Hüsrev abi de İstanbul'da, ustad da yanında değil. Başka bu Osmanlıca'ya esas alıp tamam Latince'ye ruhsat kabul etmiyorum dedi. Ustad da etmedi. Hatta günümüze kadar yazıcılar Latince'ye kafir yazısı diyorlardı. Haramdır diyorlardı. Latince haram olabilmesi için Osmanlıcanın farz olması lazım. Yani usulü de bilmiyoruz. Yani bir şeyin haram olabilmesi için mesela namaz kılmamak haramdır. Niye? Namaz kılmak farz olduğu için. Latince yazmak haram olması için Osmanlıca ve Kur'an yazı yazmak farz olması lazım. Oysa Kur'an'ı okumak ve yazmak vacip de değil, sünnettir. Kur'an okumak sünnettir yani usul bakımından. Farz nasıl olacak? Böyle bir şey oldu. Buradaki benim art niyetim yok. Bir tarihi süreci anlattım. İkide bir soruyorsunuz. Ya bu nereden geliyor? Ya kafam karıştı bu tabir. Şimdi ben bunu anlatmasam kafanızın nerede duracak yani? Abi bunlar tabir burada çıkmış, parmak mı karıştırmış? Bir tane de birisi var. Muhammed Muştu Hoca var. Merter'de FETÖ'nün hedefinde olan mübarek bir zattır. Tahsiyeciler denilir. Onlar da şöyle bir yargara yapıyorlar. Laikalara parmak karışmış. Niye?
Karışmış. Ustad hapisteyken, hapiste yazdığı mektupları dışarıya gönderirken MİT'in, istihbaratın, casusların parmak orada yani sihatta nasıl geçecek? Mesela tamam mı? Ondan dolayı mesela seçimlerde oy kullanmazlar. Oysa şimdi seçimlerde evet hayır kullanmayan Müslüman potansiyel olarak evet Müslüman olduğu için evet demek zorundadır. Niçin? Siyaset midir bu dediğin? Hayır. Çünkü karşısında küfür var. İçerisini bilmiyorum ama kafirler nerede bana öğretiyorlar. Kafirler diyorlar ki ben buradayım, ben de sizin yanınızda değilim diyorum. Ama bir Müslüman oy kullanmasa otomatik olarak kafirin karşısında iken potansiyel kafirin yanında oluyor. Neyse taşiyeciler de laykaların kısmen bozulduğunu iddia ederler. Oysa ay gidi ustadın sağlığı bak hapiste değil. Ustad 4 sene hapiste değil, değil mi? 1952'de Gençlik Rehberi Mahkemesi oldu. 1956'dan beri 60'ta vefat etti. Ustad 4 sene hapiste değil ve 4 defa Risale-i Nur'u tasih ediyor. Peki hadi 1935'te 1926'da parmak karışsa ey taşıyıcı, Ustad 60'ta vefat etti ve 1952'den sonra hapishane yok. Ustad habire tasih ediyor, çıkartma ekleme yaparken orada parmak karışanı görmemiş olabilir miydi? 2. Ustadın 56'da ve 60'ta en son hali Osmanlıca hepim elimizde bizim. Bende de filmi var. Şu anda mutlak varisi Hüsnü abiye itimat edilmeyip de benim gibi sonradan bitenler, sonradan çıkanlar, ustad adına, nurculuk adına, bu faaliyet adına söz söylemekleri var mı? Yok. Şu anda Hüsnü Bayram abi ustadın ikinci Emirdağ'ında ikinci Emirdağ'ında 232'de mutlak varisim diyor mu? Diyor. Şu anda sağ mı kardeşim? Sağ. Telefonu var mı kardeşim? Var. Esenyurt'ta mı oturuyor? Evet. İstanbul'da git sor. Ondan sonra ha o bilmedi. O feveran etmiyor. O ortalık kaldırmıyor. Vay şöyle. Ve de biz sadakat provası yapıyoruz. Artistlik yapıyoruz. Sadakat artistliği yapıyoruz güya. Sadakatimizi gösteriyoruz. Ne aldatıyorsun? Etrafa fitneden başka bir şey vermiyorsun. Ya ehilleri duruyor ya. Ben 17 yaşından beri bu parkurdayım. 54 yaşındayım. 1977-78'den beri bu işin içindeyim. Ta basımdan beri, tahsilden beri ben varım.
Şimdi ben bilemedim de sen bildin ya. Hadi ben de bilemedim. Üstad abi sağ. Böyle, niçin böyle üslup kullandım? Ortalıkta böyle mide bulandırıcı şeyler, onları kastettim. Gayet hatanı ve şüpheni düzeltmek için kaynaklar mevcut. Bizde Osmanlıca filmleri var. Belki kitabın başına bir şey gelir diye fotoğrafları çekilmiş. Ustadın, Tahir abi, Tahir Mutlu abinin, Zübeyir abinin, Sungur abilerin, bütün abilerin nusaları İstanbul Tevruz'da. Bunu da söylüyorum bak. Ahmet